Herkese merhaba arkadaşlar, ben Altuğ. Bugün sizlerle efsane oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars olmayan Brawl Stars oynuyoruz. Yani Nulls Brawl oynuyoruz.
Google'dan indirebilirsin.
Google'dan bunu indirebilirsiniz Nulls Brawl yazıp. Nulls Brawl yani hileli bir Brawl Stars demek. Karakterler var. Annemden yorumları açmasını isteyeceğim. Ve annem de yorumları açacak. Ben de o zaman hangi istediğiniz karakter, hangi skinini söyleyin ki ben de yazayım. Ne kadar gelirse o kadar iyi olur. Arkadaşlar şimdi ben burada ne alayım? Like atmadıysanız atınız. Abone olmadıysanız da unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim. Burası sen böyle mi kalacaksın?
Evet.
Tamam, bura kura oluyor. Ben Edgar alıyorum.
Hatta bir tek Galaxy.
Galaxy. Gel. Bura biraz var, tamam mı? Sesim videolarda çok çıkmıyor.
<clears throat> Tamam.
Eğer arkadaşlar ne diyecektim?
Al sen aşağıdakini al.
Arkadaşlar ya istediğiniz abone olmak beleş yani veya like atmak. Ama like atsanız da abone olmadığınızda benim için çok değerli olursunuz yani. Ne diyeyim? Arkadaşlar istediğini nasıl isterseniz arkadaşlar.
Altu gel buraya çabuk.
Siz nasıl isterseniz yani diyeyim. Siz nasıl isterseniz öyle yani siz nasıl isterseniz ya abone olun ya da olmayın.
Çekmeye çalışacağız öyle.
Yani ya abone olun ya olmayın. Önemli olan sizin eğlenmeniz. Ama abone olursanız da güzel olur. Şimdi
Altu ya şey.
bu zehirlenecek. Hadi be. Ne oldu lan? Kırık kaç. Burası kulak duvar arkasından vurabilir bu arada.
Okey. Bilerek çalıları kontrol ediyorum. Crow çok hassas.
Kalk kalk.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyordur. Aksesuar ne çabuk bitti lan, hayvan mıyım?
Ne çabuk bitti o. Yanlışlıkla bastı mı?
Galiba. Ya da ölecekken bastı.
Pro Spike'a da alayım diyeceğim de ultisi var. Hadi.
Burası Spike'ın yanında hangi karakter var?
Aa, ultim doldu. Hadi bakayım.
Bura aynı anda atlayacağız tike, tamam mı?
Tike mi Spike? Ben Spike aldım.
Spike. 1 2 Spike.
Yeri sen Spike atla. 3. Uy! Altu yalnız Mortis ulti atarsa.
Sıçtık desem.
Altu öyle şeyler söyleme.
Bura arkadaşlık değil. Evet. Aa yük. Ne güzel.
Bekle onu. Bekle, ben şimdi ona bir ultiyi çakacağım. Lan nasıl yemedi o?
Güzel oynadık.
Evet, güzel.
Altı ne ara 26 rütbe Crow yaptım. Altı sen de videoyu durdurup en çok kupalı karakterini alsana.
Evet arkadaşlar, benim en yüksek kupalı karakterim buymuş. Zaten en sevdiğim karakter Lou, o yüzden yapmış olabilir.
Benim Crow.
Neyse, moral bozuk sanmayın. Birazdan da belki ne anladı hem Roblox yüklerim, çünkü tabletim daha yeni geldi. Roblox yüklerim araya bir videosu. Hani böyle şarkı söylemiştim ya, gel gel falan. O videoda biraz da heyecanlı olacağım. Onu da bugün çekeceğim bu videoyu.
Altı sen başka ülkeye git.
Ondan sonra ne?
Başka ülkeye gitsen.
O videoyu bundan sonra göndereceğim. Ya da göndermem. Burak, hayır Colette.
Hem çok iyi oynamadım mı? Dal dal.
Ben öldürürüm.
Bu sana çok fena vuruyor ya.
Evet. Hele Colette Frank'e kadar vuruyor. Burak. Senin sıran değil.
Sen de ben niye öyle bir şey yaptım? Kaç kaç kaç. Ultim dolmasını şey yapayım. Oha! Ne yaptık lan? Ama buna şey yapamayız galiba. Ama ultim dolarsa büyük ihtimal.
Benim o aksesuarım var.
İyi oynadık.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Bütün karakterler olduğu için sizden de karakter bekliyoruz. Yani yoruma bir karakter yazın, biz de onu alabilelim. Yani ya karakterimizi seçelim.
Evet. Ama arkadaşlar bunu yüklediğinizde telefon numaranızı isteyen yapmayın. Download diye bir şey var. Ona basın sadece. Telefon numaranızı istiyorsa asla ama asla.
Altuğ sen bir Brawl'dan çık, videoyu durdur, Google'a gir, nasıl indirildiğini gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Nulls Brawl'a girdik. Şimdi buradan biraz aşağı iniyoruz. Yoksa bu mu?
Aynen o.
Bu olabilir, bakayım.
Bak arkadaşlar buna bastım, bakın ne oluyor.
Altuğ bu normal Brawl Stars değil mi ya? Normal Brawl Stars.
Size bildirim göndermek istiyor. Engelle. Hayır. Arkadaşlar normalde buna bastığımızda telefon numarası istiyor bu oyunu indir şeyine bastınız mı?
Hayır Altuğ ya.
Doğrusu ben şimdi bastım lan. Şimdi bastım. Evet bakın. Bak sınırsız hile. Buradan telefon numarası istiyor arkadaşlar. Ben sizin için bu telefon numarası çıkarıyorum. <laughs> Buradan telefon numarası istiyor ama siz sakın ama sakın telefon numarası vermeyin. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ama kesin ama kesin vermeyin. Belki hesabını çalarlar, bilmiyorum. Arkadaşlar o kadar aradım ama bulamadım. Kuzenim geldiğinde videosunu çekeceğim. O yüklemeyi biliyor. Hey ya, video yüklemeyi biliyor. Şimdi ben Bel alacağım, Bel.
Come on, let me show you how it's done.
Zua.
Let me show you how it's done. My fizzle is ready to sizzle.
Bakalım.
Unutmayın arkadaşlar, siz bize karakter önerisi verin, biz de yapalım.
Fizzle is ready to sizzle.
Tamam mı arkadaşlar?
Bak.
Videonun sonunda da söyleyeceğim ki
Uy.
Show some respect.
Yok artık. Oğlum sen ne zaman öldün lan?
Şey öldürdü beni suçu.
Neyse arkadaşlar
Ben Leon'la oynayamıyorum.
bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok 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 teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bekle bekle. Emoji yapacağım. Arkadaşlar tekrar söyleyeceğim. Sakın şey yapmayı unutmayın. Ne adı? Savaşçı önermeyi unutmayın.
Ve arkadaşlar az önceki gösterdiğim şeye de gerçekten ama gerçekten telefon numarası vermeyin. Ama kötü bir şey oluyor. Ne oluyor bilmiyorum. Ama kesin kötü bir yanı var onun. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için de bize çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.